Başkanım öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum, hoş buldum.
Adana Demirspor bugün Sebat Gençlik'le eşleşti. Öncelikle kurayı nasıl değerlendirirsiniz, neler söylersiniz?
Biliyorsunuz ben Adana Demirspor Başkanlığı'nı bıraktım. Bugün misafir olarak geldim buraya. Sizi kırmadığım için buradayım. Hayırlı uğurlu olsun. Adana Demirspor için tabii ev sahibi olmak önemli. En azından bir 100 bin euro masraftan kurtuldum. Sebat Spor'a da geçmiş olsun şimdiden. Masraf açısından geçmiş olsun diyorum.
Peki başkanım, baktığınız zaman ligin gidişatı ile ilgili hakem hataları çok konuşuluyor. Sizler de zamanında bununla ilgili çok açıklama yaptınız aslında. Şu an için başkanım, başkan değilim dediniz ama aslında olayın da içindesiniz. Dışarıdan da gözlemliyorsunuz. Neler söylersiniz öncelikle bu hakem hataları?
Şimdi ben başkanlığı bıraktım. Yani Adana Demirspor'u da bıraksam bile ben spor camiasının içerisinde olacağım. Hiç kimse beklemesin benim başka bir yere gideceğimi. Her halükarda bir şekilde olacağım yani. Buradan bütün hakemlere sesleniyorum. Bakın yeni bir federasyon seçildi. Hakemlerin arkasında duran, yabancı hakem istemeyen, kendi evlatlarımızla devam edeceğiz diye bir federasyon başkanımız var. Lütfen siz de ona göre kepinizi şapkanızı önüne koyun, ona göre düşünün. En az hatayla, en bireysel hatalar olabilir. İnsan gözü kaçabilir ama art niyetsiz, objektif ve adaletli bir yönetim sergilemeye devam edin. Evet, hatalar oluyor. Özellikle VAR'daki arkadaşlara da sesleniyorum. Genç hakemleri VAR'a çağırdığınız zaman çağırmadan önce iyi düşünün. Doğru çağırın. Çünkü o gençleri çağırdığınız zaman VAR'daki abileri dinleyip ona göre yanlış kararlar da verebiliyorlar. Onun için abiler, abi hakemler, sizlere söylüyorum. Genç hakemleri yanlış yönlendirmeyin. Yanlış şeylere sevk etmeyin. Ona göre adaletli olun. Ve federasyonunuza sahip çıkın. Size sahip çıkan bir federasyon var. Onun için lütfen birilerinin düğmeye basmasıyla ortaları karıştırmayalım. Onun için adaletli olun. Adaletli olun, adaletli olun. Baktığınız zaman evet, genelde büyük camialar konuşulur. Aslında Adana Demirspor maçlarına baktığınız zaman bireysel olarak daha fazla hatalar oldu. Ama ben bir söz vermiştim federasyon başkanına. Yeni seçilen federasyon başkanına süre vermek lazım. Hakemlere de süre vermek lazım. Ve ilk 10 haftada yapılan hatalara rağmen hiçbir açıklama da yapmadım. Ama bundan sonra açıklama yapılmayacak anlamı taşımıyor. Yeni atanan başkan da bu noktalarda da zaten açıklamalar yapacak. Evet, bir federasyonun devri bitti. Yeni bir federasyon başladı. Bu federasyon iyi şeyler yapmaya çalışıyor. Güzel bir ekip kuruldu. Haklılar. Büyük takımların camiaları da hatalar olduğu zaman camiaların da taraftarların da biraz çok affedersiniz gazını almak için de açıklamalar yapmak zorundalar. Aslında onlar da birçok şeyin ne olduğunu da biliyorlar. Alt tarafta, iç tarafta neler oynandığını da çok iyi biliyorlar ama maalesef taraftarlar da bir cevap bulmaları gerekiyor. O yüzden başkanları da açıklama yapmak zorunda kalıyor. Ama bu bir devrim aslında, bu yeni başlayan federasyon yeni çağın aslında federasyonu. Eğer aklımızı bütün kulüpler, bütün futbol camiaları aklımızı başımıza toplarsak dürüst, ilkeli ve doğru bir Futbol istiyorsak, doğru bir oyun istiyorsak bu federasyona ve bütün birimlerine destek olmamız lazım. Hakemlere de destek olmamız lazım. Genç hakemlere de destek olmamız lazım. Eğer bunu kaybedersek emin olun, emin olun daha eskilere daha kötü bir şekilde gideriz. Ama bugün sadece Türkiye'nin değil. Aslında ben şu anda bütün yetki benim elimde olsa bütün Türkiye futbol kulüplerini iddiadan çekerdim, iddiayı da kapatırdım o anlamda. Çünkü maalesef iddianın olduğu, bahisin olduğu her yerde dürüstlük, adalet beklemeyin. Beklemeyin. Yani şimdi benim daha konuşturmayın. Daha önce Varan serilerini ben açıkladım. Varan 1, Varan 2, Varan 3, Varan 4, A, B, D, D nitelim ve isim isim verdim. Hatta bugün Federasyon bir Yönetim Kurulu üyesiyle sohbet ediyoruz. Sen onları okudun mu, okumadın. Okumamışsan yani sen bunları nasıl düzeleceksin? O zaman oku dedim yani. Onun için yani bu bahis ve iddia maalesef olduğu sürece dört dörtlük adalet beklemeyin. Onun için elimizden geldikçe en az hatayla, en az zararla bu işi tamamlamamız lazım. Bunu da tamamlayabilmemiz için bütün futbol sektörü el birliğiyle hareket etmesi lazım.
Peki başkanım, çok da vaktinizi almadan son olarak federasyon için neler söylersiniz bugün de?
Federasyon seçimden hemen sonra Beyin Spor'da bir röportaj vermiştim. Demiştim ki istediğim tarzda bir adam mı geldi? Evet. Bunlarla mücadele edecek bir adam mı geldi? Evet. Ama demiştim sen de sistemin adamı olma demiştim. Ve gördüğüm kadarıyla bu süreçte de sistemin adamı olmuyor. Bu da güzel bir şey. Sistemin adamı olmadığı için de birileri uğraşacak. Onun da futbol kamuoyu bu konuda uyanık olsun. Bu federasyona süre vermemiz lazım. Ben kendi adıma o süreyi verdim. Bundan sonra benim yerime atanan başkan da o da bu süreyi verecek. Öyle zannediyorum. Onun için herkes kendine değil, herkese adalet istiyorsa bu süreyi bu federasyona vermemiz lazım.
Çok teşekkür ederim.